Şu gönülden içilmez senden başkasında. Tanrı bir hakkın.
Sana vuruldum, sana vuruldum. Binlerce güzelse.
Şöyle bir Hamidiye saati göstereyim size. Sultan ikinci Abdülhamit zamanında kendisi tarafından saray saatçisi Tolayan Usta'ya ürettirilmiş. Şöyle çıkaralım. Saatin üç ayrı kadranı var. Numerik iki kadran ve zaman gösteren kadran. Tepeden ayarlandığı zaman bu saat günde beş vakit namaz zamanını göstermesi için Sultan ikinci Abdülhamit tarafından tasarlanmış Hamidiye cep saati diye geçen bir model. Ha, şu anda Türkiye'de yirmi yirmi beş tane olduğunu düşünüyoruz. Daha fazla sayıda olup saklayan, göstermeyen kişiler de var. Hani e, koleksiyonunu bilinsin istemeyen. Bu padişah tarafından bizzat e, yaptırılmış bir model. Şöyle anlatayım. Bu bir kaptan köşk saati. Certina markası, İsviçre üretimi. Yani e, gemi kaptanlarının köşkte zamanı takip etmesi için tasarlanmış. Keza bunlar da öyle gemici saatleri. Pirinç kaidedir bunlar. Ahşap kaide. Cep saatlerimiz zaten Rus ve İsviçre olarak mevcut. Hamidiye cep saati Sultan ikinci Abdülhamit zamanında o dönem Tolayan Usta'ya tasarlattırılmış. Günde beş vakit namaz zamanını göstermesi için üretilen nadide saatlerden. Sayı olarak zaten Türkiye'de pek olduğunu düşünmüyoruz şu an için. Yıllardır saatçilikle uğraşıyoruz. Güzel fuarda bir stand açmak istedik. Cep saati ağırlıklı İsviçre veya Rus kol saatleri birçok model var elimizde ama işlerinden en güzelini size göstermek istiyorum. En kıymetli olanı Sultan ikinci Abdülhamit'in kendisinin saatçi ustası olan Joseph Tolayan'a ürettirdiği ve günde beş vakit namaz zamanını göstermesi için tasarımını kendisinin yaptığı Hamidiye cep saatidir. Bu çok özel bir saat. O dönem yüze yakın üretildiği biliniyor ama sultanın kendi e, koleksiyonunda var mı? Bu tam emin değiliz. Şu an Türkiye'de bizim bildiğimiz, takip edebildiğimiz yirmi ya da yirmi beş adet kaldığı, çoğunluğunun yurt dışına satıldığını, bir numunesinin de bizde olmasıyla gurur duyduğumuz bir model. Kadran tek parça gibi görünür ama rakamlarla üç ayrı Parçaya ayrılıyor. Bu da günde beş vakit namaz zamanını hesap edebilen bir komplikasyona yol açıyor. Türkiye'de yirmi tane olan saatten birine sahip olmak bizim için de gurur verici. Satmaya geldik, bakalım. Şu an bizim kendi istediğimiz rakam dört bin dolar. dört bin dolara eğer alıcı bulursak satacağız.
Tespihimiz fil dişi. Ee, çok uzun zamandır düşünüyordum. kırk beş günde hayata geçirdik, geçirdik tespihimi. Ee, her tanesinde Allah'ın esması var. doksan dokuz Esma-ül Hüsna. Her tanesinde üç esma var. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Üç kuşak, e, üçüncü nesil tesbih ustasıyım. Dört kuşak oluyor bizim. Dede mesleğimiz, ata mesleğimiz olan. Ee, tesbihimiz manevi değeri çok yüksek olduğu için yani çok hayal ettim bu tesbihi. Hayalimi gerçekleştirdim Allah'a şükür. Rabbime şükürler olsun. Eserimizi anlatmaya gelirsek, Kabe oltu taşından yapıldı. Üzerinde altınlar var. Minarelerde, mihraplarda altınlar kullanıldı. Yani tamamı sarı görülen yerlerin tamamı altın. Manevi değeri dediğim gibi yani maddi, manevi değeri çok yüksek. Maddi değeri ikinci planda. Her tanesinde Allah'ın üç esması yazıyor. otuz üç tamamı toplamında Allah'ın Esma-ül Hüsna doksan dokuz ismi şerifleri yazıyor. Tespihin özellikleri fil dişi on yediye yirmi beş ölçülerinde yirmi beş bin dolar civarında. Hani benim gözümde bir milyon dolar da yani dünyada eşi benzeri olmayan bir tesbih ama yirmi beş bin dolar bir maddi değeri var. İsteyen olursa değerini bilecek, güzel muhafaza edecek. Öyle herkese tesbih satılmaz yani sonuçta bu elde sallanacak bir şey değil. Müzelik yani sergilenecek bir tesbih bu. O yüzden güzel kıymet bulacağı bir yer olursa tabii ki satarız yani.
Şöyle bir ürünümüz de var. Ee,
Görmüş olduğunuz gibi ilk günkü gibi çalışıyor. Televizyonu var, orijinal, kendi televizyonu.